Bazen Irak, bazen IŞİD, bazen P K K meselelerini konuşan önemli bir insan olarak her tarafa çıkarıldığı lanse edildi bazılarına göre.
Kolumu salladım, toplar oynadı.
Bu bile eleştirilemiyor. Bu, bu, bu durum bu konamıyor. İşte toplumun
Kara taş
Belki adı ne biliyor musun?
toplumun cinni tabi, başka bir şey yok.
Ekmeğe, ekmeğe zam yapılmadı, fiyatları arttırıldı.
içinde çete kaynadı.
Ya, ya bu oluyor. Yani geliyorsunuz aynı noktada
Yaşasın
Sen biliyor musun gazetede
birleşiyorsunuz.
Urfalılar teslim olmadı.
gördün T R T Haber'in açıklaması, ekmeğe zam yapılmadı, fiyatları arttırıldı.
Diyor yürü yürü, kahramanlarım
Tam bu işte komünist faşist yönetim diyalektik derecesindeki şey söylem dili.
Ve komedi yani bu, bu bunun bir
yürü.
Ve onun da vatandaş tipi.
mizah, bunun bir izahı yok yani.
Kahramanlar gidiyor, dönmüyor geri.
Evet. E, vaktimiz burada bitti. Şimdi bu konuşmalardan benim anladığım şu. Hani biz normalde cennet vatanımız diyoruz.
Tıfıldır hastane karşıma
Cennet vatanı cinnet vatanına çevirdiler.
Ya Allah'ın vatanı koru demeliyiz.
karşı,
Evet.
Ya başka
gavur
Allah'ın vatanı koru.
yapacak bir şey yok yani.
Hakikaten başka söyleyecek bir laf yok.
Fransızın bomba atışı.
Ee, bugün böyle devam edeceğiz.
Urfa çetelerinin şaha kalkışı.
Ben burada olmayacağım. Ee, sürdürecek sol şerit.
Diyor yürü yürü yürü, kumandanlarım yürü.
Ya da Böyle bir demokrasi diyebilir mi Türkiye'ye
Kumandanlar gidiyor, dönmüyor geri.
Oscar şansını yitirdi. Mustang'in yapımcılarından biri de Türkiye'ydi ancak en büyük desteği Fransa'nın verdiğini belirten Ergüven, Fransa olmasaydı film olmazdı diyor.
Fransa olmasaydı bu film olmazdı. Yani yapımcım Fransız.